Stonehenge gerçekten yalnızca geçmişe mi ait yoksa geleceğe dair bir mesaj mı içeriyor? Hazır mısınız? Zaman bükülüyor, olaylar tersine akıyor, her şey alışılmadık bir şekilde yeniden şekilleniyor. Tersine hikayelerde dünya farklı bir şekilde değişiyor. Beğeninizi, aboneliğinizi ve paylaşımınızı bekliyoruz. Çünkü bu kez her şey gerçekten tersine döndü. Stonehenge, tarih boyunca insanlık için büyük bir gizem ve merak konusu olmuştur. Yüzyıllar boyunca bilim insanları, arkeologlar ve tarihçiler bu devasa taş yapısının sırrını çözmeye çalışmış, ancak her zaman bir eksiklik ya da soru işareti kalmıştır. Bu yapının sadece bir arkeolojik alan olmanın ötesinde, derin bir kültürel, inançsal ve kozmolojik anlam taşıdığına dair çok sayıda teori ve keşif yapılmıştır. Ancak her yeni bilgiyle birlikte daha da karmaşıklaşan bu gizem, Stonehenge'in arkasındaki gerçek anlamı bulmayı zorlaştırmıştır. Gerçekten Stonehenge sadece bir anıt mıydı, yoksa insanlık tarihinin önemli bir dönüm noktasını simgeliyor muydu? Stonehenge'in sırrını anlamak için önce yapının inşa edilme sürecine ve taşlarının kaynağına bakmak gerekir. Bu taşlar yüzlerce kilometre uzaktan taşınmış ve oraya yerleştirilmiştir. Ancak bu taşların taşınmasının nasıl yapıldığı, ne kadar bir organizasyon gerektirdiği ve taşları yerleştiren halkların neden bu kadar büyük bir çaba gösterdiği hala netleşmemiştir. Bu taşların en büyüğü yaklaşık elli ton ağırlığındadır ve nasıl taşındığına dair farklı teoriler ortaya atılmıştır. Birçok araştırmacı, bu taşların yalnızca fiziksel bir güç gerektirmediğini, aynı zamanda büyük bir toplumsal organizasyon, inanç sistemi ve teknik bilgi gerektirdiğini kabul eder. Eski Britanya halklarının bu devasa yapıyı oluşturmak için gerçekleştirdikleri mühendislik harikası, onların kozmolojik anlayışlarını ve toplumsal yapılarındaki derinliği simgeliyor olabilir. Stonehenge'de kullanılan taşlar iki ana türden oluşmaktadır. Büyük sarsen taşları ve mavi taşlar. Sarsen taşları, devasa büyüklükleri ve dayanıklılıkları ile bilinirken, mavi taşlar, daha küçük ancak tıpkı sarsen taşları gibi önemli bir yere sahiptir. Yapılan araştırmalar, bu taşların bazılarını İngiltere'nin güneydoğusunda, Marlborough bölgesinde bulunan taş ocaklarından, diğerlerini ise çok daha uzak bir noktada, İskoçya'nın kuzeydoğusunda yer alan Orcadian havzasından geldiğini ortaya koymuştur. Bu taşların bu kadar uzaklardan taşınması, eski halkların ne denli büyük bir çaba sarf ettiklerini gösterir. Bu taşların taşınması, aynı zamanda bir toplumun gücünü ve organizasyon yeteneğini simgeliyor olabilir.
Taşların yerleşimi, Stonehenge'in tasarımında önemli bir yer tutar. Arkeologlar, bu taşların düzenini incelediklerinde sadece bir yapıyı değil, aynı zamanda bir zaman çizelgesini ve kozmolojik takvimi de gözler önüne serdiklerini fark ettiler. Taşların dizilimi, güneşin doğuşu, batışı ve gün dönümünü izlemek için mükemmel bir uyum içerisindedir. İç içe geçmiş daireler, taşların düzeni ve taşların sıklığı, eski halkların zaman kavramını nedenli derinlemesine incelediğini ve evrenle olan ilişkilerini nasıl algıladıklarını gösteriyor. Taşların her biri bir zaman diliminin simgesiydi. Güneşin her yılki hareketleriyle bu taşlar arasında yapılan bağlantılar sadece astronomik gözlemler için değil, aynı zamanda bir tür kozmolojik takvim işlevi görüyordu. Ancak Stonehenge sadece bir astronomik gözlem noktası değildi. Yapının derin bir dini anlam taşıdığına dair pek çok kanıt vardır. Stonehenge, aynı zamanda bir tapınak veya kutsal bir alan olarak kullanılmış olabilir. Taşlar, bir halkın tanrılarla ve evrenle olan bağlarını simgeliyordu. Bu taşların sırrı, eski halkların ritüel ve inanç sistemlerinin izlerini taşıyor olabilir. Yapının inşa edilmesindeki zorluklar ve taşların kaynağı, bu yapının sadece pratik bir amaçla yapılmadığını, aynı zamanda toplumun dini ve toplumsal yapısını güçlendiren bir merkez olduğunu gösteriyor. Taşların sırrı, her ne kadar yapının inşa edilme süreciyle ilgili olsa da, aynı zamanda taşların arasında bulunan sessizlikte gizlidir. Bu taşlar, sadece birer yapı değil, zamanla kaybolmuş halkların yaşam tarzlarını, kültürlerini ve inançlarını taşıyan birer hatırlatıcıdır. Her taş, bir toplumun geçmişine dair bir şeyler anlatıyor olabilir. Taşlar, yalnızca bir yapının parçaları değil, aynı zamanda eski halkların dünya görüşünü, evrene bakış açılarını ve zamanla olan ilişkilerini simgeliyor. Stonehenge'in en büyük özelliklerinden biri, onun tüm taşlarının farklı bölgelere ait olmasıdır. Bu taşlar, farklı coğrafyalardan ve kültürlerden gelen taşlardır ve bir araya getirilmişlerdir. Bu durum, Stonehenge'in sadece bir yapıt olmanın ötesinde farklı halkları birleştiren bir simge olduğunu gösterir. Bu taşlar, eski halkların inançlarını, kültürlerini ve zamanla olan ilişkilerini simgeler. Birçok teori, Stonehenge'in bu şekilde inşa edilmesinin, farklı halkların bir araya gelmesi ve birleştirilmesi amacıyla yapıldığını öne sürmektedir. Bu, sadece bir yapının değil, aynı zamanda eski halkların bir arada yaşamalarını sağlayan bir merkezi simgeliyor olabilir. Ancak Stonehenge'in sırrı, yalnızca taşların kaynağı ve yerleşimiyle ilgili değildir. Bunun yanında, taşların ardındaki kozmolojik anlam ve ritüel işlev de önemli bir rol oynar.
Bu taşlar, eski halkların dünyayı ve zamanı nasıl algıladıklarını, tanrılarla olan bağlarını nasıl kurduklarını simgeliyor olabilir. Stonehenge'in tasarımı sadece bir yapıyı değil, aynı zamanda bir halkın zamanla ve evrenle olan derin ilişkisini simgeliyor. Bu taşlar, o dönemin halklarının evrenle olan bağlarını anlamalarına ve kutlamalarına olanak sağlamıştır. Sonuçta Stonehenge her yönüyle bir gizemdir. Ancak bu gizemin çözülmesi sadece taşların kaynağını ve yerleşimini bilmekle mümkün değildir. Bu taşlar, aynı zamanda bir halkın yaşam tarzını, inançlarını ve evrenle olan ilişkisini simgeler. Stonehenge, eski halkların dünyaya nasıl baktıklarını ve bu dünyayı nasıl anlamlandırdıklarını gösteren bir anıttır. Taşların sırrı sadece inşa edilme süreçlerinden ibaret değildir. Bu taşlar, bir halkın kültürünü, tarihini ve dünya görüşünü simgeleyen birer işaretçidir.